Tavan boyama uygulamasına başlamış bulunmaktayız. Şimdi birinci kat tavanlarımız boyanıyor. Görmek üzere olduğunuz gibi bu şekil. Duvar tavan diplerinden başlamış bulunmaktayız. Tavan nasıl boyanır? Evet, böyle ustamız bu şekil bandırıyor ve çırpıyor bir sefer. Ondan sonra tavanı ileri geri gidip geliyor. Tekrar bir daha ileri gidip geliyor. Ondan sonra tavan vurmasını bitirmiş oluyor. Karanlık oluyor. Şuradan çekeyim böyle. Görmüş olduğunuz gibi tavanlarımız gayet güzel oluyor.
Önemli ama bunlar silah.
Görmüş olduğunuz üzere tavanlarımız boyanıyor bu şekilde. Karton peylerimiz boyanıyor. Görmüş olduğunuz duvarlarımız astarlandı. Geçiş astarıyla. Ondan sonra astardan sonra duvar boyamıza başlayacağız. Yarın Allah'ın izniyle. Bugün görmüş olduğunuz gibi.